Değerli Limitless Kurumsal Danışmanlık Hizmetleri izleyicileri, bir önceki videomuzda Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün 18 yaşından küçük çocuğa aile ikamet izinlerinin kaldırılması ile ilgiliydi. Bu videomuzda ise şirketlerde yabancı işçi çalıştırma şartlarının neler olduğundan bahsedeceğiz. Türkiye'deki bir şirkette yabancı çalışma izni alırken dikkat edilmesi gereken en önemli nokta ödenmiş sermaye veya brüt satıştır. Şirketlerde çalışma izni alırken ödenmiş sermayenin en az 100.000 TL olması gerekmektedir. Brüt satış şartını yerine getiremeyen işletmelerde ise brüt satışın en az 800.000 TL ve üzeri olması veya 250.000 dolarlık ihracat rakamının olması zorunludur. İkinci önemli nokta ise Türk sigortalı çalışan sayısıdır. Suriye uyruklu yabancılar dışında ülkemizde çalışma izni almak isteyen her yabancı için 5 Türk sigortalı çalışan olması zorunludur. Bu zorunluluğu yerine getirmeyen işletmelerdeki yabancılara çalışma izni verilmemektedir. Suriye uyruklu yabancılarda ise 5 Türk sigortalı çalışan zorunluluğu veya %10 kuralı geçerli değildir. Yalnızca geçici koruma belgesi alınan şehirde çalışma izni müracaatı yapılabilir. Farklı şehirlerde yapılan çalışma izni müracaatları reddolacaktır. Üçüncü kritik nokta ise görev pozisyonudur. Yabancıların şirketlerde çalışma izni alırken Türk vatandaşının yapabileceği bir iş üzerinden çalışma izni müracaatı yapmamaları dosyanın reddolmasına neden olabilmektedir. Hal böyleyken görev pozisyonu seçimi ve uygun maaş belirlenmesi büyük önem arz etmektedir. Videomuzda bahsedeceğimiz son kritik noktamız ise şirketlerden istenen belgelerin eksiksiz olarak verilmesidir. Özellikle Turizm İşletme Belgesi, Milli Eğitim Bakanlığı veya Sağlık Bakanlığı ön onay belgeleri gibi evrakların eksik olması durumunda dosya reddolacaktır. Bu husustaki soru ve sorunlarınız için göç danışmanlarımızı çalışma saatleri içerisinde arayabilirsiniz. Konuyla ilgili sorularınızı yorum kısmından sorabilirsiniz. Yabancılar hukuku ve yasal izin süreçleriyle ilgili daha fazla bilgilendirme için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.